Selam tatlım, Tarot TV hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar aşk açılımı yapıyoruz haftalık. İlk burcumuz siz sevgili koçlar. Bakalım sevgili koçların aşk hayatında ne var ne yokmuş, olası şeyler neymiş buna bakacağız. Böyle umuyorum ki güzel şeyler çıksın efendim. Aşk hayatlarınız güzel olsun. Bakalım sevgili koç. Şimdi sevgili koçun bir dönüşü var ama bakacağız bu neyeymiş. Şimdi diyor ki sevgili koç için tatlım, evet koçların olgun kadınlarına sesleniyor. Diyor ki hayatım diyor beklemiş olduğum bir dönüş var diyor. Gerçekten böyle çok cani gönülden istediğin, beklediğin, hatta aslında beklerken aynı zamanda da biraz da böyle feragat etmişsin yani, demişsin ki ya yok artık hani olmaz. Ben bekliyorum ama pek olacak gibi değil, sanki hani gelse de olmaz gibi bir durum söz konusu burada. Fakat hiç öyle değil. Sen böyle tam bağışladım dediğin, artık hani kim ne yapıyorsa yapsın, herkes yoluna baksın. Hani bekliyorum ama içten içe bekliyorum. Yani bunu kimseye yansıtmadan bekliyorum dediğin yerde senin o beklediğin adam geliyor ve bu duyuruyla ilanla gelecek. Yani ve çok yüksek geliş durumu çok yüksek. Yalnız şunu söylüyor sevgili koç kadına, özellikle dediğim gibi olgunlar için konuşuyorum. Diyor ki evet sen çok bekliyorsun ama bu adam diyor tatlım gelecek de diyor, gelmesine de problem yok. Fakat diyor hata aslında bu adam diyor senin için. Yani bir kere daha düşün diyor aslında kart. Yani olmaz dediğin şeyler neyse bekliyorum gelmez değil de onu artık böyle gelecek ama olacak mıyız gibi biraz düşünmen gerekiyor. Yani sanki adamla alakalı bir durum söz konusu burada. Adamdan yana veya bu ilişkinin aslında normalde eksileri çok fazla da hani sadece sen istiyorsun gibi bir durum var burada. Ama buna rağmen gelecek mi? Evet gelecek. O duyuruyu, o ilanı da alacaksın diyor. Bir kısım koçlar için de şunu söylüyor. Hayatım diyor bir olumsuzluk oldu diyor. Olumsuzlukla alakalı bir kapıda diyor bir beklentin vardı diyor. O da diyor olmadı. Böyle sessiz çaresiz kaldım diyor. Bekliyorsun. Bir yıkım yaşanmış. Yıkımla alakalı biraz böyle. Bunlar ayrılmışlar yani çok net ayrılmışlar. Böyle olumsuz bir şeyden dolayı araya bir yalan girmiş olabilir. Ne bileyim bir aldatma. Aldatmayla alakalı gerçi bir şey vermedi ama hani olasılıktır bu da girmiş olabilir. Bir şekilde olumsuzluklarla baş başa kalmış, karşı karşıya kalmış bir koç ve burada biraz çaresiz kalmış aynı zamanda. Yani ne yapsam bir çıkar yol bulamadım ben bu ilişkiyle ilgili, ne yapmam lazım demiş. Zamana bırakmış ama yine olmamış. Sen o zamana bıraktığında da hani böyle şey gibi yıkım üstüne yıkım, kaos üstüne kaos ve süresi uzun gözüküyor. Hani bunlar için gelecekler diyemem.
Tam tersine bence burada biraz böyle hani yoluna bakması gerekiyor gibi, artık gerekli olanı yapması gerekiyor gibi bir durum var burada. Hani şöyle söyleyeyim, burada gerekli olanı yapması gerekiyor derken şundan bahsediyorum. Hani kendine ait aslında içeride olması gerekeni biliyor. Yani ben bu ilişkide ne kadar varım, ne kadar yokum, bu ilişki ne kadar benim için iyi. Bunu çok net bilen koçlar bunlar. Artık gerekeni yap diyor kartı. Yani sen de biliyorsun, herkes biliyor. Artık sadece böyle gerekeni yapman gerekiyor. Zamana bırakmak değil. Bir şekilde böyle ipleri kopartman gerekiyor. Bir kısım koçlar için de şunu söylüyor ki hayatım sen boşluk yaptın, geçti. Bunlar ayrılmışlar, hasret ve özlem çekiyorlar. Belirsizlikleri var gelip gelmeyeceğine dair ama gelecek tatlım. Evet. Gelecek, güzel de olacak diyor. Çok net bir şekilde geleceği verdi. Evet hayatım, bakalım sevgili koçlar için haftalık aşk açılımında neler var, neler çıkacak, olası durumlar nelerdir, nelerle karşılaşmamız mümkün. Buna bakacağız. Bu arada haftalık olarak bakıyorum fakat yani bu geçmiş, gelecek, şu anki an olarak ayrılır. Bunların süresi uzundur yani, aklınızda bulunsun. Sadece enerji değişiyor diye <clears throat> böyle haftadan haftaya bakma gereği duyuyoruz. Evet, bakalım sevgili koçun aşk hayatı neymiş? Nasıl olabilirmiş? <clears throat> Pardon. Şimdi bir kısım koçlarda şunu söylüyor ki hayatım diyor, siz böyle kardeş ya da kardeş gibi gördüğünüz biri yüzünden diyor kavga ettiniz. Pişmanlık da diyor var aslında, yok değil. Ama diyor hala bir kararsızlık var, bir kaynak arayışı var diyor ilişkiyle alakalı. Ha, bu kaynağı bulacak mısın? Evet diyor, bulacaksın. Bir seçim yapman gerekecek ve bir dönüşün var diyor bu seçimle alakalı. Yeni bir başlatma yapacaksın. Yani yeni derken burada küsmüş olduğunuz işte erkek arkadaşınız, kız arkadaşınız, artık her hangisi ise şunu söylüyor. Siz bir başkası, üçüncü bir şahısla alakalı kavga ettiniz. Pişmanlık da yaşadınız. Kaynak arayışınız var, sıkıntı da çektiniz ama dönecek diyor, merak etmeyin. Sadece verimli de olacak diyor bu dönüşü. Seçimi burada koçlar yapacak. Yani dönsem mi dönmesem mi seçimi tamamen koçların elinde olacak. Onu çok net veriyor. Bir kısım koçlar için de şunu söylüyor. Hayatım sen diyor hayalindeki ilişkiyle alakalı çok belirsizlikler, sıkıntılar yaşadın diyor. Aslında diyor senin hayalindeki gibiydi ama sonra ne olduysa diyor senin bilemediğin yönleri diyor ortaya çıktı. Kısmetli de görüyordun diyor halbuki. Burada bunlar sanki şey gibiler.
İlişki olarak ilişki değil de bunun hayatında kimse yokmuş. Bunlar birini böyle istiyorlarmış. Yani tam anlamıyla tanımadıkları, kendilerine böyle kısmet gibi gördükleri biri. Hayalimi süsleyen adam veya hayalimi süsleyen kadın deriz ya. Biraz öyle bir iletişimleri olduğunu düşünmüyorum. Çünkü bir havadis bekliyor bunlar. Bir şekilde bekledikleri bir iletişim var diyeyim. Yani böyle ben bir şekilde bir şey olsun da biz artık şu bizim mevzumuza oturalım da bir konuşalım, bir irtibat kuralım. Sadece bakışmakla olmuyor bu, hani bir adım atılsın falan gibi böyle bir durum. Fakat koça şunu söylüyor ki hayatım senin diyor bu hayalini kurduğun adam veya kadın kimse bunun diyor şu anda diyor maddi olarak diyor sıkıntıları var. Senin diyor biraz fedakarlık yapman gerekiyor diyor. Fedakarlık yaptıktan sonra diyor bir şeyler, yani burada fedakarlık derken hani sıkıştırma etme. Hani evet istiyorsun konuşsun etsin bir şekilde benimle irtibatlı olsun istiyorsun ama biraz zamana bırakman gerekiyor diyor. Onun çünkü zamana ihtiyacı var. Onun şu an hani işte deriz ya derdi başından aşmış, biraz öyle bir durumu söz konusu. O yüzden biraz böyle zaman istiyor sizden. Fedakarlık istiyor. Son olarak da hayatım sevgili koç senin için şunu söylüyor. Diyor ki çok diyor istiyordun. Gerçekten çok ışıklı da görüyordun diyor. Çok diyor verimliydi diyor senin için diyor. Bu diyor senin diyor tanıdığın bildiğin biri bu arada. Çünkü lafı sözü senin için değerli biri. Yani şöyle söyleyebilirim. İşte bir arkadaşın arkadaşı, işte birinin akrabası, bir şekilde böyle iletişim, irtibat olan bir durum. Kaldı ki normal zamanlarda da senin lafına sözüne gerçekten değer verdiğin birinden bahsediyor. Bununla ilgili bir üzüntü yaşamışsın. O da şey böyle sanki olmamış gibi. Yani ben istedim ama bu olmadı. Ya da ben bunu açığa çıkartırsam, ben buna duygularımı söylersem acaba olur mu olmaz mı? Aslında daha çok onun üzüntüsü bu. Yani söylersem beni reddeder mi? Bir şekilde ben belli edersem ne olur? Gibi bir tutumları var ama sana şunu söylüyor. Üzülme diyor boşu boşuna. Çünkü bunlar daha adım atmamışlar. Yani koç herhangi bir şekilde bir şey belli etmemiş karşı tarafa. Şanslısın diyor. Yani sen evet düşünce olarak ikilem yaşayabilirsin ama duygusal olarak gel git de yaşıyorsun. Kıskanıyorsun da diyor içten içe ama verimli diyor durum. Yani sen ona git açıl demiyorum ama şöyle söyleyeyim, bir şeyleri belli ettiğinde karşılığı mutlaka gelecektir diye düşünüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdi